Merhabalar sevgili dostlar. Bach çiçekleri serimize Mustard, hardal ile devam ediyoruz. Mustard, gün ışığını kesen karanlık bir bulut misali insanın üzerine çöken depresif haller için kullanılır. Böyleleri için hayattan zevk almak zordur. Bu ruh hali daha sonra melankolik bir zavallılık halini alır. Kalbi kurşundan yapılmış gibi ağırlaşır. Hardal otu halinden etkilenen insanlar mutsuz olur. Ancak dertlerinin ne olduğu sorulduğunda kesin bir cevap vermeleri imkansızdır. Bu insanlar çoğunlukla istedikleri her şeye sahip olduklarını belirtir. Mutlu bir aile, rahat bir ev, tatiller, ekonomik refah vesaire. Ancak mutsuzluklarına bir neden bulamazlar. Hardal otu depresyonunun hiçbir nedeni yoktur. Bu ruh hali belli bir sebep olmaksızın çökebilir ve günler, haftalar ve bazen de aylarca sürebilir. Öte yandan nasıl birden belirdiyse aynı şekilde yok olabilir. Ta ki döngü kendini tekrarlayana kadar. Hardal otu kürü insanın hayatını çevreleyen bu kara bulutun dağılmasına, gün ışığını görmelerine yardımcı olur. Özetlemek gerekirse, kara bir bulut gibi çöken üzüntü ve karamsarlık hali sizde varsa bu kür tam size göre.